Evet dostlar, meogamingtr'den herkese merhabalar. Ee, birkaç gündür video atmıyoruz. Sebebi Discord'da arkadaşlar yardım ediyoruz. Bir yandan da ben çeviri işlerim var. Acil onları tamamlıyorum. Sırada beş on videomuz daha var ama onları hafta sonuna doğru yükleyeceğiz. Ee, özellikle Discord'umuzu hemen tanıtalım. Link açıklama bölümünde mevcut. Ayrıca kısaltma olarak bit nokta l y slash meogamingtr yazarsanız bu kanala geliyorsunuz. Kanalda ilk kullananlar için şurada Monster Sohbetleri bölümündeki tüm arkadaşlar size yardımcı olmaya hazırdır. Sağ bölümde gördüğünüz gibi Tulpar T yedi serisi kullanan arkadaşlar, i beş kullanan arkadaşlar ve aynı şekilde Tulpar T beş kullanan tüm arkadaşlarımız burada gördüğünüz gibi sohbette de illa sesli değil yazılı olarak birçok soruyu e, cevaplıyorlar. Emin olun çok hızlılar. Benim olmadığım zaman da bile hızlılar. Osman Ahmet örneğin T yirmi nokta ikisi var, T yedi V yirmi iki. E, Atakan kardeşimiz de zannedersem Abra serisi olması lazım. Ee, yine Joseph kardeşimiz T yirmi bir nokta bir nokta bir aldı, o gelecek. Onun cihazını bekliyoruz, yeni cihazlar bekliyoruz. Ee, T yedi serisinde Atik kardeşimizde de, Atik Sezai'de de iki bin yetmiş Süper var. Bütün cihazlar hakkında sorularınızı Discord'dan birebir kullanıcılarının yanıtlarıyla alabiliyorsunuz cevaplarınızı. Ee, beyler söylemek istediğiniz bir şey varsa video için.
Bekliyoruz abi herkesi.
Soruların hepsini cevaplıyorsunuz sağ olsun. Eren de sağ olsun gece gündüz demiyor. Yanıtlıyor soruları mü-, müsait olduğu her zaman. Ee, Atakan kardeşim zaten bütün ranklara bakıyor. Gelen giden herkes ilgileniyor.
Aynen abi öyle. İstediğiniz şekilde stres testleri olur, fan temizliği, iç tasarım falan bunlarla ilgili her türlü sorularınızı sorabilirsiniz.
Ayrıca e, tabii o sorular da geliyor. Monster'ın tüm çevre birimleri kullanan arkadaşlarımız var. Örneğin Hakan kardeşimiz henüz şu an yayında yok ama o da bütün e, cihazları kullanıyor. Size aynı şekilde e, mouse'ları, e, kulaklıklar hakkında bilgiler verecek e, bayağı bir arkadaşımız mevcut. Alt kısmı sadece Monster sohbetleri bölümümüz yok. Aşağıda gördüğünüz gibi Subay Gazinomuzda bizim usta Warzone oyuncularımız var. Tabii diğer oyunları oynayan arkadaşlarımız için de örneğin P U B G Lite'lar, e, P U B G P C'ler, C S G O takımları ve diğer e, yayıncı arkadaşlarımızın özel kanalları var. Siz de burada kanal açmak isterseniz istediğiniz oyun için gelebiliyorsunuz dostlar. Beyler mesajlarınız varsa alayım. Çok uzun tutmayacağım videoyu. Çünkü tanıtım videosu kısaca bu.
Abi sadece Monster değil, notebook'a dair her şey burada var.
Tabii M S I kullanıcıları da var aramızda.
Şekilde yardımcı oluyor.
Asus'u H P'si olan arkadaşlar da var. Ee, çok eski nesil gereksiz bilgisayarlara yüksek paralar verip de sonra iade edip yeni cihazlara geçenler de var. Her türlü e, deneyimi olan arkadaşlarımız var. Yaklaşık sekiz dokuz nesil önceki on beş yıllık laptop kullananlar da var. Onlar hakkında bile bilgilerimiz mevcut. Ee,
MacBook'cular bile var burada.
destek ekipte de var. Ee, bilgisayar şart mı diye. Koray da sağ olsun. Yani bilgisayarı var ya da yok, her gelene cevap veriyor hiç sıkıntısız. Emin olun daha daha ailevi bir ortam. Her gece burada en az on kişi oluyor. En az on veya beş arası. Birçok kişi de oyun ve yayınlarla devam ediyor dostlar. Beyler mesajlarınız varsa meogamingtr takipçilerini alalım. Kapatıyorum videoyu birazdan. Atakan.
Yok abi, dediğimiz gibi her türlü konuda e, bilgisayar, notebook, ek- ekstra şeylerde yardımcı olurum seve seve.
Tamamdır. Tamamdır. Teşekkürler beyler. O zaman bu videoyu burada sonlandıralım. Kısa bir video olsun. Herkesi Discord'da bekliyoruz dostlar. Dediğimiz gibi videolar önümüzdeki günlerde yayınlanacaktır. Gördüğünüz gibi mesajlar da aynen devam etme, akmaya devam ediyor yayınımızda. Herkese iyi seyirler.